Cumhurbaşkanı şimdi uluslararası arenadaki yeri bellidir yani. Bu bazıları dile getiriyor, bazıları da dile getirmekten çekiniyor. Aslında Arnavutluk'taki mesele, yani Arnavutluk'taki başkanın bunu dile getirmesi bize yakınlığını, kendini işte bize yakınlığı, yakın hissettiğinden dolayı bunu dile getirme cesaretine e, görüyoruz burada. Aslında bütün Avrupa ülkelerindeki başkanların da aynı şekilde düşündüğünü biliyoruz. Ancak bunu dile getirmekten çekiniyor. Niye? Çünkü diyorlar ki biz eğer ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu başarılarını dile getirirsek e, kendisine çok büyük bir prim vermiş olacağız. Bir daha fazla e, bir rağbet yönelecek kendisine. Ancak oradaki cümleler de çok önemli. Burada Cumhurbaşkanı'nın bir işi yaptığını ve yaptıktan sonra dile getirdiğini ya da dile getirdiği her şeyi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Normal, cesaretli, akıllı ve çalışkan bir insandan beklenilen en doğal olan özelliklerden bahsediyoruz.
Ki aslında bu ifadeyi Putin'den, Türk Akım Projesi'nde de Putin'den duymuştuk, Rusya liderinden, yine Merkel'den de duymuştuk, öyle hatırlıyorum.
Siyaset E, ta- tabii ki işte bizimle iş yapan, bizimle çalışan, bizimle sözleşmeleri olan ülkelerin, e, bizimle daha fazla ilişki içerisine giren ülkelerin bunu söylediğini görüyoruz. Niye? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, gerçekten e, dünyaya gösterdiği çok büyük bir liderlik özelliği var. Çünkü yaptığı her şeyi yapan ve söylediği her şeyi de gerçekleştiren bir lider, ülkesi için çalışan, ülkenin menfaatleri dışında hiçbir amaç gütmeyen bir e, siyaseti e, güdüyor kendisi. Onun için bütün dünya tarafından takdir edilmesi gereken e, bir liderdir ve yeri ve zamanı geldiğinde de kendilerini tutamayıp takdir etme yoluna da gidiliyor ya zaten.
Evet.
Diğer türlü diğer e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olan meseleye gelince de e, şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendisinin e, işte engellendiğini, hiçbir iş yapmadığını, işte metro ile ilgili olan imzaların Cumhurbaşkanı tarafından atılmadığını falan dile getirmektedir.
Peki. Hı hı.
Ancak Ahmet Hakan'ın yazısına da bugün bakmak lazım. Çünkü e, bugünkü yazısında şunu dile getirmişti.
Evet.
Çok önemli bir örnektir. bin dokuz yüz doksan dörtte Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilince kendisi tarafından o kadar fazla engellen, engellenmiş ki hatta vali tarafından kendisine e, randevu bile verilmediğini dile getirmişti yani ve kendisini Cumhurbaşkanı çok yakından takip ettiğini, hiçbir şekilde hiçbir konuşmasında kendisinin bundan yakınmadığını ve bu bu e, ortamda kendisinin çok büyük başarılar elde ettiğini. Çünkü siz bir iş yapmak istiyorsanız
Ki o dönem aslında İ B B Meclisi'nin çoğunluğu da Refah Partisi'nde değildi. Hatırlıyorum yani.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Ya şimdi e, hiçbir şekilde kendisini çalıştırmayacak e, çevre mevcuttu orada. Kendisi çok büyük bir baskı altındaydı. Ama bir insandan beklenilen, Bir yönetimden beklenilen kesinlikle, bir yönetimden beklenilen hiçbir baskıya, siz çünkü bahane ararsanız çok rahat bir şekilde bahaneler bulursunuz.
Sonra da hapse atıldı zaten.
Hiçbir bahanenin arkasına sığmadan kendi işini yapmaktır. Siz bir tane iş yaparsınız, o işi çok düzgün yaparsınız, diğer ikinci işinize referans olur. Ama iki buçuk yıldır hiçbir işin düzgün gitmediğini, hatta düzgün işleyen işlerin dahi e, kötüye gittiğini görüyoruz. Ya İstanbul'un işte İstanbul'un temelini oluşturan toplu taşımanın ne hale geldiğini görüyoruz yani. Bunu bırakın yeni işlerin yapılmasını, mevcut işlerin daha çok daha kötüye gittiğini görüyoruz.